A, şey on bir A sınıfı yirmi üç Ekim. Kompleks sayılardan arkadaşların yapamadığı sorular var. Onları yapalım. Şimdi alıştırmalar yapalım. Z eşittir x eksi bir artı iki i bölü x artı bir artı i. Eşitliğini sağlayan z sayısının orijine uzaklığı bir birim olduğuna göre x kaçtır? Yani z'nin modülü birmiş arkadaşlar. Buna göre x nedir diyor bak. Şimdi madem böyleyse o zaman ben bunun direkt modülünü alırım arkadaş. Yani direkt hani hiç düşünmeden. Bu masa çok ağırmış. Bak şimdi direkt modülünü alalım. Her iki tarafın modülünü alıyorum. Şimdi böyle kesirli ifadelerin modülü alınırken payın modülünü al, paydanın modülünü al. Ayrı ayrı alabilirsin, korkma. O halde bura bire eşit. Hani z'nin modülü birmiş. Orijine olan uzaklığı demek modülü demek yani. Aynı şey ikisi. Tamam. Şimdi burada reel kısmın karesi artı sanal kısmın karesinin karekökü değil mi? Burada reel kısmın karesi sanal kısmın karesinin karekökü. Şimdi her iki tarafın karesini alınca bir eşittir. Şu karekökler gider. X kare eksi iki x artı bir artı dört olur. Bölü x kare artı iki x artı bir artı bir. İçler dışlar çarpımından x kare artı iki x artı iki eşittir x kare eksi iki x artı beş olur. X kareler gider. dört x eşittir üçten x eşittir üç bölü dört elde edilir. Soru bitti, bu kadar. Varsa anlaşılmayan bir yer sorun. Şurada başka bir soru var arkadaşlar. Yarıçapı bir birim, yarıçapı iki birim ve şuralar aynı zamanda dolu. Bu taralı kısmı ifade eden yapı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buranın merkezi sıfır sıfır değil mi? O zaman z eksi x sıfır artı y sıfır i, i eşittir r, merkezi x sıfır y sıfır olan yarıçapı r olan çember denklemiydi, hatırlayın. O zaman ben şimdi şu Bu içerideki çemberin denklemi z eksi sıfır artı sıfır i değil mi? Şu i burada olacak, şurada değil. Anlaştık mı? Eşittir birin karesi birdir. Fakat burada dışarıyı tanımla diyor bana. Hani burası eğer sadece şu çizgi olsaydı tamam. Ben bunun dışı çözümdür. O halde eşittir'i oradan kaldıracağım. Büyük bir diyeceğim. Aferin. Büyük bir. Bunu da düzenlersem z'nin modülü büyük birdir. Bu, buna ulaştım. Aynı mantıkla yol alırsam öbür taraftan e, z modül küçük eşit iki olur. Burada eşitlik olacaktı arkadaşlar. Orayı ben ihmal ettim. Yani ilk anda düşünemedim. Doğrusu öyle olacak. Bu ikisinin ortak çözümü bir küçük eşit modül z küçük eşit ikidir arkadaşlar. Soru bitti. Anlaştık mı? Başka bir soru çözelim arkadaşlar. Z eksi iki artı z eksi iki artı i z eksi iki i. Şimdi koşulunu sağlayan z sayılarının karmaşık düzlemdeki geometrik yeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben önce şunu söylemek istiyorum. Evet doğru. Fakat küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum ben. Mesela z eşittir altı artı sekiz i olsun. Z'nin modülü nedir? ondur değil mi? Hani her iki tarafın modülünü alırım. Bu da altının karesi artı sekizin karesinin karekökünden ondur. Bunu biliyorsunuz. Şimdi bildiğiniz bir şeyi bir daha anlattım ve burada şuna odaklamaya çalışıyorum sizi. altı artı sekiz i, altı artı sekiz i'nin modülü ondur. Hani bunu anladınız mı? Bunu nasıl yapıyoruz? Reel'in karesi, sanalın karesinin toplamının karekökünden gidiyoruz. Tamam. Şimdi şimdi bu böyledir. Biz şimdi şöyle burayı bir geri alalım bir dakika. Ha. Burada ne diyoruz biz? Bu ifade ne anlatır bize? Bu z yerine x artı y'yi yazsam.
Ve bunları reel ve imajiner diye ayırsam x eksi iki artı y artı bir i eşittir x artı y eksi iki i. Buraya kadar tamam mı? Şimdi x eksi ikinin karesi artı y artı birin karesinin karekökü. Karekökü yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Karşılıklı birbirleri götürecekleri için. Buradan birincinin karesi eksi ikincinin karesi artı neyse işte oraları biliyorsunuz. Y kare artı iki y artı bir x kare artı y kare eksi dört y artı dört. Y kare ile y kare gider, x kare ile x kare gider. Ne kalır? Eksi dört x değil mi? Eksi dört x kalır. Şimdi dur. dörtler birbirini götürür. Aferin. Şimdi iki y altı y olur değil mi? Artı bir mi var sadece? E bu ne demek arkadaşlar? Bu düzlemde bir doğru denklemidir. Anladınız mı? Yani bu ifade aslında böyle bir doğru denklemini anlatmaya çalışmış. Tamam mı? Şimdi benzer bir soru çözelim arkadaşlar. Z artı iki eşittir Z eksi iki i. Yeliz senin sorduğun on üçüncü soru bu burada. Tamam mı? Eşitliğini sağlayan Z karmaşık sayılarının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burası x artı y i artı iki x eksi y i eksi iki i. Şura artı değil mi? Şimdi x artı ikinin karesi, doğru gidiyor muyum? Doğru muyum? X kare artı dört x artı dört artı y kare eşittir x kare artı y kare eksi dört y artı dört. Tamam buraya kadar. Şimdi bu y kareler gidecek, x kareler gidecek. dörtler de gidecek. Ne kaldı geriye? dört x eşittir eksi dört y mi? Buradan dörtler de gitsin. X artı y eşittir sıfır. Ya da y eşittir eksi x doğrusu. Demek ki y eşittir eksi x doğrusu. Bu y eşittir eksi x doğrusu da ikinci açıortay doğrusuydu. Hatırlayın.
İkinci açıortay doğrusudur. Burada başka bir soru var arkadaşlarınızın yapamadığı. Ona bakalım. Eksi z'nin modülü artı z'nin eşleniğinin modülü eşittir. Z çarpı z'nin eşleniği artı bir bölü i çarpı z'nin modülü. Olduğuna göre z sayısının geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bunu çözelim. Burası z'nin modülüyle bu aynı şey. Bu da z'nin modülüdür. Burada I z'nin modülü z'nin modülüdür. Aynı şey. Bunu da anlaşalım mı? Tamam mı? Şimdi burada z çarpı z eşlenik nedir? Eğer z x artı y ise z'nin eşleniği de x eksi y idi. Bu ikisinin çarpımı elbette x kare artı y karedir, değil mi? Anladınız mı bunu? Şimdi ben diyorum ki bu x kare artı y kare e, veya şöyle yapalım. Her iki taraf karekökünü alsam bu x kare artı y karenin karekökü z'nin modülü değil midir? Anladınız mı? Bu olmadı mı? Oldu. O zaman ben şu yapının yerine z kare yazsam, z'nin modülünün karesi yazsam ne olur? Bir sıkıntı olur mu? Aynı şey. Şimdi o zaman içler dışlar çarpımı yapsam, şimdi iki modül z çarpı z bunu gerektirir. Bu da z kare artı bir. Buradan modül z'nin karesi eşittir bir gelir. Doğru mu? Buradan sonra ne söyleriz? Buradan sonra x kare artı y karenin, y karenin karekökünün karesi birmiş. Yani bunun anlamı merkezi orijin olan, yarıçapı bir olan birim çember demektir bunun anlamı. Yani x kare artı y kare eşittir birmiş arkadaşlar. O, onu anlatıyor soru.
Şimdi burada başka bir soru var. R Z'nin uzunluğu üç ve üçe eşit ve üçten küçük. İmajiner Z'nin uzunluğu üç. Y eksi X'in küçük eşit sıfır. Z bir karmaşık sayı olmak üzere ifadeleri veriliyor. Bu eşitliklerin tümünü birden sağlayan noktalar bulunduğu bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şu R Z diyor ya, Z, Z'miz mesela X artı Y I, e, Y I olsun, tamam mı? Şimdi R Z, ben buralara bilgilerimi yazacak olsam, hani bile bile bildiklerimi yazabilecek olsam, R Z nedir yavru ceylanlar? X. Hani X'in uzunluğu küçük eşit üçmüş. Peki burada imajiner Z ne? Y. Y'nin modülü küçük eşit üçmüş. Bir de Y küçük eşit X var. Hani şuradan da bu sonuç çıkarılıyor. Zaten Y küçük eşit X demek şu demek. Y eşittir X şu doğru. Y küçük eşit X de şu taraf. Bu taralı bölge demektir. Mesela deneyelim. Burada mesela ikiye sıfır. Sen şimdi buraya sıfır, buraya iki yazsan sağlıyor. Demek ki bura doğru. Şimdi bu mutlak değer x küçük eşit üç ne demektir? Ona bakalım. Bu e, eksi üç ile üç aralığı demektir. Bak şimdi. Şura eksi üç. Şura üç olsun. Buralar dolu. Bu kısım demektir. Bu da artı üç, eksi üç de bu kısım demektir. Yani öyle düşünelim. Bir de şu kısım nasıl olacak şimdi onu anlayalım. Hmm. Şimdi acaba şöyle mi düşüneceğiz? Bir dakika. Yarıçapı e, merkezi üç, üç. Tamam, ben şimdi orada bir düşündüm. Bir nokta yakaladım. Şimdi burada e, şu x için konuşalım. Bak şimdi. X eşittir üç. Mesela şuradır x eşittir üç. Şimdi üçe eşit ve üçten küçük sayılar.
Bak şimdi bunlar. Şimdi öbürünü renkli kalemlerle yapalım bak. Diğerini şöyle yapalım. Mesela y üçe eşit. Bak y üç burada diyelim. üçe eşit ve üçten küçük sayılar. Buraya kadar tamam mı? Bir de şu yapıyı konuşturalım. O da bir konuşsun bakalım, canı sıkılmasın. Bir de o konuşsun. Bak şimdi. Bu böyle geçer. Bu da diyor ki şuralar. Şimdi her üçünün kesiştiği bölge neresidir? Görebiliyor musunuz? Ben gördüm. Her üçünün kesiştiği yer neresi arkadaşlar?
Şu üçün altındaki sol tarafa doğru yani
Şöyle yapalım mı? Şimdi şu üçünün kesiştiği yerler aşağıda bayağı bir yer var. Bak o zaman orayı sınırlandıracağız. Bir dakika. Şunu bir alalım bakalım nasılmış. Ha. Şimdi bunu bir alalım. Şu eksi üçleri de katalım işin içine. Eksi üç, eksi üç. Şöyle sınırlayalım. Ve şu bak şimdi. Bana şöyle geldi. Hani sanki şu üçgenmiş gibi geldi bana. Yani şu kısımmış gibi geldi bana. Biraz karışık oldu. O zaman üç, üç, altı. Şurada altı. altı kere altı otuz altı bölü iki on sekiz. Cevap Diyarbakır. Biraz sonra bakarsınız. Yanlışsa bir daha düşünür yorumlarız. Üçgenin alanı altı kere altı otuz altı bölü iki on sekiz. Doğru olduğuna inanıyorum. Anlaştık mı? Kabaca. Tamam. S eşittir bir bölü iki cis on beş çarpı on iki cis yetmiş beş artı dört bölü cis yüz beş verilsin. Ee, Z'nin R kısmı nedir? Yani soru bunu istiyor. R, Z nedir? Biz şimdi Z eşittir. Bunu dağıtsam on iki cis yetmiş beş bölü iki cis on beş artı dört iki cis on beş cis yüz beş olur. Buraya kadar tamam mı? Bundan sonra on iki bölü iki altıya eşit. Cis altmış değil mi? Artı dört bölü iki ikiye eşit. iki bölü cis yüz yirmi. Evet. Daha bitmedi soru. Bak şimdi. Ko- bu kosinüs altmış neye eşit? bir bölü iki artı i çarpı kök üç bölü iki. altıyı da dağıttım. Artı iki bölü Kosinüs yüz yirmi eksi kosinüs altmışa eşit. Eksi kosinüs altmış. O da eksi bir bölü iki. Artı i çarpı sinüs yüz yirmi de sinüs altmışa eşit. O da kök üç bölü iki. Hmm, biraz uzun mu oldu? Ne oldu? üç kök üç i artı dört bölü eksi bir artı kök üç i. Buraya kadar tamam mı? Şimdi burayı bir yana alalım. üç artı üç kök üç i değil mi? dört bölü eksi bir artı kök üç i. Şimdi ben şurayı e, artı bir şey pardon eksi bir olacaktı pardon. Eksi bir eksi kök üç i. Bunun eşleniği budur hani. Sadece i'nin kısmı değişecekti, hatırladınız mı? Şimdi burada e, eksi olduğu için eksi dört parantezde bir artı kök üç i dursun bölü bir e, eksi bir kere eksi bir bir artı üç olur. O zaman şu dört ile şu dört gider. üç artı üç kök üç i eksi bir eksi kök üç i eksi kök üç i artı kök üç i gider ikidir. Ee, bu z kompleks sayısı iki eşitmiş. R Z de ikidir arkadaşlar. Yani özel olarak direkt iki geldi yani ona da dikkat edin.
Beş dakika kaldı.